Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazırlamış olduğum bu videoyu tam olarak kavrayabilmeniz için şimdiye kadar doğru bildiklerinizi unutmanızı rica ediyorum. Aksi takdirde videoyu anlayabilmeniz zorlaşacaktır. Çünkü doğumumuzdan itibaren ebeveynlerimiz hayatı bize kendi doğru bildikleri yanlışlarla eğittiler. Onları suçlamıyorum tabii ki. Zira aynı onlar da bize öğretilen, bilmemiz gereken doğruları yanlış bir şekilde öğrenip nesillere bildiklerini aktardılar. Ve sonra da kazanılması gereken bir yarışın içerisinde kendimizi buluyoruz. Bu yarışta öyle bir mücadele başlıyor ki yapılacak olan her haksızlık, her kötülük, yalanlar, menfaatler doğrultusunda mübah sayılıyor. Öyle bir kargaşanın içerisine giriyoruz ki yaşamın gerçek anlamını bile yitiriyoruz. Hani şu hep daha fazlası, daha fazlası isteme dürtüsü, bitip tükenmeyen egolarımız, doymayan nefsimiz bizi öyle bir hale getiriyor ki insanlıktan çıkıyoruz. Sevgisiz, empatiden yoksun, varsa yoksa tek ben düşüncesi hakim, acımasız, cani, bencil, egoist canlılar haline geliyoruz. Oysa bilsek bizim olan o kadar kıymetli ki yitmeden, bitmeden, tükenmeden, gitmeden elimizdeki değerlere sahip olmanın bilincine varsak keşke sevdiklerimiz yanımızdayken. Hayat düşünüldüğü kadar uzun olmuyor bazen. Nefes almak kadar yakın sonun başlangıcı. Sahip olduğumuz arabanın daha iyi modeli, sahip olduğumuz küçücük evin daha büyük, daha konforlu olması bizi aslında daha da mutlu etmiyor oysa. Sadece ego yarışında buluyoruz kendimizi ve bu bitmek bilmeyen yarışta bir bakıyoruz ki farkına varmadan hayat su gibi akıp gitmiş. Aldığımız nefesin bile ne kadar değerli olduğunu anlayamadan.
Yaşadığımız sürede doğru ya da yanlış birçok tecrübeler ediniyoruz. Ama ne yazık ki iyilikleri çoğaltacağımıza kötülüklerin artmasına katkıda bulunuyoruz. Doğrular işimize gelmiyor zira. Menfaat sağlamazsa umrumuzda dahi olmuyor. Filizlenen bir fidanı düşünün ve her dalında yeşeren hayat bulan yaprakları. Her mevsimde olgunlaşıp renk değiştirip sonunda da zamanı geldiğinde yaprakları dökmesi gerçeği. Kimi meyve verir, kimi sebze ve birçok yararları ile hizmet eder tüm canlılara. Çocuklar o masum, o temiz, o saf fidanlar bilmezler ırkçılığı, bilmezler kötüyü, sevgi doldur kocaman küçük bedenlerdeki yürekleri ve sahneye bizler çıkıp eğitim verdiğimizde onların o küçük fidanları kuruttuğumuzun farkına bile varamıyoruz. Biz öyle öğrendik, öyle öğrettiler. Ama böyle devam ettirmemeliyiz. Çocuklarımıza en önemli şey olan empati duygusunu aşılayarak, iyiliğin en büyük silah olduğunu anlatarak güzel, tertemiz bir nesil için yetiştirmeliyiz çocuklarımızı. Ölümün kaçınılmaz olduğunu ve yaptığımız iyiliklerin öldükten sonra bile bizlere ışık olacağını anlatmalıyız. Nereden mi biliyorum? Çünkü ben öldüm. Ve birebir yaşadım asıl baki olanın ne olduğunu. Yalnız unutmamamız gereken tek gerçek şudur ki, kötülük değil her zaman iyilik kazanacaktır. Kötü bir güç vardır ki o bizlerden sevgiyi, iyiliği ve insanlığımızı almak için vaatler sunan, karşılığında paraya, güce, mal varlığına, mülke, şan ve şöhrete ulaştırır. Hepsi de bu yaşadığımız dünya için geçerli olan geçici heveslerdir ne yazık ki. Birbirimize olan sevgiyi, saygıyı asla yitirmememiz gerekir. İşte o zaman çok güçlü olur ve asla kötü güçlerin esiri olmayız. Gerçek kurtuluş ne maldadır ne mülkte. Asıl olan kurtuluş etrafımızdaki güçsüz olanı güçlendirmek, mazlumu, masumu koruyup kollamaktır. Tek gerçek ölümdür. İnsanlığımızı unutmadan, görevimizi gerçek anlamda yerine getirerek, iyiliklerimize devam ettirerek kesinlikle kötülüğe katkıda bulunmamalıyız.
Çocukken çok inançlı biriydim. Namaz kılar, oruç tutar, ibadetimi yerine getirirdim. Kur'an'ı baştan sona defalarca okudum. Okudukça öğrendim. Öğrendikçe iğrendim. Sonra inancımı tamamıyla kaybettim. Kullarını seven Allah nasıl bu kadar zulüme, eziyete müsamaha gösterebilir diye sordum kendime. Neden sürekli sınanırız? Her şeyi gören, bilen Rabbim beni bu kadar acı deneyimlere maruz bırakır diye sordum defalarca kendime ve sonunda inancımı yitirdim. Ve sonra çok ağır bir kalp krizi geçirdim. 3 kere kalbim durdu. Öldüm. Hayatım boyunca hiç hissetmediğim duyguları yaşadım ve gördüm. Evet, ben gerçekten öldüm. Karanlıklar içerisinde bir kovalamaca başladı. Anlam veremediğim karanlık güçler kovalamaya başladı beni. Koştum. Kaçmaya çalıştım. Hayatım boyunca bu kadar korku dolu anlar yaşamamıştım. Sonunda durdum. Yorulmuştum. Koşamıyordum. Gelin parçalayın. Parçalayın ki bitsin bu korkularım diye düşündüm. Bir ışık belirdi. Bana doğru yaklaştı. O kadar huzur verici bir ışıktı ki bütün korkularımı yok etti bir anda. Ve bana bu ışık sende de var. Her insan içinde taşıyor bu ışığı. Korkularından arınmayı sağlayan tek gerçektir bu ışık. Yapmış olduğun her kötülük senin ışığının zayıflamasına sebep olur. Ve o zaman kötü güçler zayıflayan ışığın sayesinde seni ele geçirir. Seni sen yapan ışığın iyilik yaptığın süre sana kalkan olur. Sonra ışığa yaklaştığımda Yaradan'ın inanılmaz bir güç olduğunu gördüm. Kendimi o kadar temiz, o kadar hafif, o kadar güçlü ve ölümsüz hissettim ki tarifi mümkün değil. Işık her tarafımı sardığında sonsuz bir rahatlama hissettim. Ve anladım ki Rabbim beni özgür bırakmış, iyilik yapmayı da kötülük yapmayı da benim seçimime bırakmış. Her yapılan iyilikte insanlık ve ben kazanıyormuşum. Her yapılan kötülükte de kötü güçler kazanıyormuş. Bugün baktığımızda dünyada o kadar kötü olaylar oluyor ki yardım bile edemiyoruz. Kurtuluş için bu demek oluyor ki insanlık elden gidiyor. Şimdi acıyorum o kötülük yapanlara, geçici mal, mülk, para sevdası yüzünden ruhlarını sattıkları için. Nasıl bir gerçekle karşılaşacaklarından bir haber. Kimsenin değerine yardım edemediği, kurtaramadığı sonun başlangıcı oysa ölüm.
Az bir zamanım kaldı. Umarım bu kısa zaman içinde affedici, iyimser, yardımsever, iyiliğimin dokunacağı imkanlar olur. Ölümden korkmuyorum çünkü. Huzurun tek adresi. İnsanlar gerçeği bilse ölümden korkmaz, sabırsızlıkla beklerlerdi. Ben ölümü tattım ve yakında tekrar öleceğim. Sonsuzluğa yolculuğum başlayacak. O yüzden insanlara şunu söylemek istiyorum. Korkmayın. Korku kötüyü besler. Ve şunu unutmayın. İnsan olmaktan, empati duymaktan, iyilik yapmaktan asla vazgeçmeyin. Bunları yapabildiğimiz süre insan olursunuz. Unutmayın ki bu dünyada başkalarıyla paylaştığınızda azalan her şey ruhunuza zarar. Gerçek güzel olan paylaşıldığında çoğalandır. O yüzden gülümsemeyi unutmayın. Sonunda sizi bu küçük gülümsemeler kurtaracaktır. Bizim varoluşumuzun anlamı bu dünyada imkanlarımıza göre en güzel yeri bulmak değil. İmkanımıza göre en rahat bir hayat sürmek değil. Böyle olsaydı biz yaşasak da hiç olmasak da hiç fark etmezdi. Kötüyü yok etmeye çalışma. Ruhunu gerçekten kurtarmak istiyorsan kötüye katkıda bulunma. İnsanın en önemli görevi budur çünkü. Sokakta gezerken karşınıza çıkanlara gülümseyin. Güzellikleri paylaşın. Her şey paylaşıldıkça daha bir anlam ve değer kazanır. Hayat ne kadar zor olursa olsun gülümseyin. Hepimizin ihtiyacı var buna. Hiç kimsenin yüzünüzdeki tebessümü almalarına izin vermeyin. Bu dünyaya ağlayarak geliyoruz ama emin olun ki giderken ağlayacak hiçbir sebep yok. Çünkü ben öldüm. Bana inanın ve gülümseyin.